Ziyaretinin sebebi nedir Nalan'cığım?
Siz bana öyle bir şey yaptınız ki.
Bebeği diyorum. Acaba Halit'ten mi? Nusret'ten mi?
Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İbrahim Öztekin ben. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Kıskanmak yeni bölüm, yeni fragmanla sizinle paylaşmaya başladık. Salı günü yeni bölümleri olan Kıskanmak daha yeni ilk fragmanını sizinle paylaşıyoruz. Evet, Kıskanmak dizisi hala yoluna devam ettiğini görüyoruz. Hala final yapmadığını görüyoruz. Ama en yakın zamanda final yapacağını ben size şimdiden bunu söylemiş olayım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.